Kapı kollarını aramak zorunda olduğunuz bir araba hayal edin. Diz hizasında bir yerlerde. İsmi bile yürekleri hoplatmaya yeten spor otomobil denince akıllara ilk gelen markalardan biri. Çoğu kişinin de hayranlıkla bir gün sahip olmayı düşlediği bir otomobil. Bugün size Lamborghini markasından ve bu markanın mucidi Ferruccio Lamborghini'den bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Lamborghini markasının mucidi, İtalyan sanayici ve iş adamı Ferruccio Lamborghini 28 Nisan 1916'da çiftçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Küçüklükten beri çiftlikte babasına yardımcı olan Ferruccio, mekaniğe olan merakını ona babası aşılamıştı. Bu tutkusu babasının bir tür atölyeye dönüştürdüğü ahırında bütün gününü ev ve tarımsal aletleri oluşturmaya ve onarmaya harcamakla geçiyordu. Tüm donanıma sahip olan bu küçük kulübe inşaat araçlarıyla doluydu. Zaman geçtikçe merakı daha da katlandı Ferruccio'nun. Tarlada çalışmaktansa mekaniği tercih etti. Babası isteksiz de olsa oğlunun bu tutkusuna kayıtsız kalamadı ve Santio'daki Fratelli Mesleki Eğitim Enstitüsü'ne katılmasına izin verdi. Buradan iyi derecelerle mezun oldu ve bir süre yerel bir demircide çırak olarak çalıştı. Demircide çalıştığı süre içinde döküm ve kaynak işlerini kolayca öğrendi. Bir gününü dahi harcamadan çalıştı ve profesyonel çalışma ehliyeti aldı. Çalıştığı demirciden ayrıldı ve çok istediği şehrin en önemli yeri olan Bologna'daki Rigni atölyesinde işe alınmaya başardı. Küçük bir geliri vardı ama işini zevkle ve mutlulukla yapıyordu. Bu iş için deliriyordu ve parasal olarak getirisinin çok da bir önemi yoktu onun için. 18 yaşına geldiğinde Bologna macerasını bitirdi ve memleketine geri döndü. Burada arkadaşı Mariano Filippini ile bir dükkan açtı. Ancak 2. Dünya Savaşı aniden sahneye çıktı ve Ferruccio Rodos adasına gönderildi. Savaş sırasında bir onarım teknisyeni olarak sorumluluk aldı. 1944 senesinde İngilizlere esir düştü. İngilizler detaylı teknik bilgilere sahip olması nedeniyle Lamborghini'yi motor bölümünde çalıştırdılar. Bu durum onun için esaretten çok bir ödül niteliği taşıyordu. Burada geçen yılların da otomobil ve motorlar konusunda teorik bilgilerini pratiğe dökerek büyük bir deneyim kazandı. Bozuk araçları tamir etmeyi ve farklı parçalardan araç üretmeyi de yine burada geçirdiği yıllarda öğrenecekti. Savaş esareti bitip ülkesine döndükten sonra artık Lamborghini yavaş yavaş girişimci kimliğini kazanmaya başladı. İtalya'daki köyünde savaştan kalma parçaları kullanarak çiftçilerin sorunlarına yardımcı olacak çözümler üretmeye başlayan genç girişimci zaman içerisinde soy ismini verdiği markasıyla anılan traktörler üretmeye başladı. Ferruccio hurda araçlardan elde ettiği çıkma parçalar ile traktör üretmeye karar verdi.
Traktörlerin üretimi ve satışı ardından Lamborghini çok başarılı oldu ve neredeyse her ay 400 traktör satmayı başardı. Lamborghini markası yıllar içerisinde o kadar popüler ve tercih edilen bir marka haline geldi ki artık parçalarının tamamının sıfırdan üretildiği bir fabrikanın kurulması kaçınılmaz oldu. Fabrikada üretilen traktörlerde kullanılan teknoloji oldukça merak edildiği için ziyaretçi akınına uğruyordu. Bu popülerlik ise fabrikanın kurucusu olan Ferruccio Lamborghini'yi yavaş yavaş İtalya'nın en zengin insanlarından biri yapıyordu. Traktör üretimi sayesinde bir servet kazanan Lamborghini, klima ve merkezi ısıtma sistemlerine de yatırım yaptı. Bu sektörlerde oldukça büyük bir başarı kazanan ünlü girişimci artık İtalya'nın en zenginlerinden biriydi. Küçüklükten itibaren var olan otomobil tutkusu artık Lamborghini için gerçeğe dönüştürülmesi kolay bir hayaldi. Başarılı iş adamı spor araçları olan tutkusunu her şeyden üstün tuttu. Zamanın popüler araçları olan Jaguar, Mercedes, Alfa Romeo gibi birçok farklı araca sahip olmuştu. Hatta günümüzde Fiat 500 olarak bildiğimiz aracın büyük babası olan Topolino modelini 500 cc'den 750 cc'ye çıkararak modifiye edip yarışlara katıldı. Bu yarış kazayla sonuçlanınca pistlere erkenden veda etti. Ferruccio Lamborghini'nin çok sayıda spor arabası mevcuttu. Ancak böyle bir tutkusu vardı ki onun aynı zamanda tüm hayatının değişmesine neden oldu. O tutkunun adı Ferrari'ydi. İlk Ferrari'si 250 GT modeli olan iş adamı bu aracı o kadar çok beğenir ki 3 adet daha Ferrari alır. Tutkuyla bağlı olduğu Ferrari'lerin de zaman içerisinde aynı debriyaj problemi baş gösterdi. Araçlarını servise götüren Lamborghini problemini bir türlü çözüm bulamadı. Ferrari'nin kurucusu olan Enzo Ferrari ile görüşmek isteyen Lamborghini saatlerce bekletildi. Bu görüşme talebinden hem kendi hem de otomobil dünyasının kaderini değiştirecek bir yanıt aldı. Söylentiye göre Enzo Ferrari kendisiyle görüşmeyi kabul etmedi ve Lamborghini'yi küçümseyerek ona kendi işine bakmasını, spor araba üretiminin de Ferrari'ye bırakmasını söyledi. Ünlü traktör üreticisi bu duruma çok sinirlendi. Fabrikasına döner dönmez debriyaj problemini kendi çözmeye karar verdi. Otomobilin teknik aksanı ile uğraşırken traktörleri ile bazı benzerlikler dikkatini çekti. İşte o an Ferruccio Lamborghini Ferrari'ler gibi hızlı ama onlardan çok daha dayanıklı otomobiller yapmaya karar verdi. Hani derler ya, kötü ev sahibi kiracıyı ev sahibi yaparmış diye. Bu deyim Ferruccio Lamborghini'ye tabiri caizse cuk diye oturdu. Eski Ferrari mühendisi ve test sürücüsü Bob Wollheim'i işe alarak hemen çalışmalara başlayan başarılı iş adamı ilk spor arabasını 1963 yılında sadece 4 ay gibi kısa bir sürede 350 GT modelini piyasaya sürdü. İşte bu model Ferrari'nin hala en büyük rakibi olan dünyanın en hızlı otomobillerinden biri olacak Lamborghini'nin doğuşu olur.
Bu yeni araç her yönüyle Ferrari'lerden daha da iyi olur. Şirkete ait bir test pisti olmadığından üretilen araçları köy yollarında denerler. Teste çıkan sürücünün trafik cezasını Ferruccio Lamborghini üstlenir. Ne kadar da cömertsin. Ürettiği araçların logosunu da boğa güreşleri hayranlığı ve boğa burcundan alan azgın bir boğa figürü kullanmaya karar veriyor. Bu araçtan 2 yıl sonra Lamborghini Miura'yı üretir. İsmi dövüş boğası eğitimcisi olan Don Eduardo Miura'dan esinlenilmiştir. Ortada olan motoruyla otomobil dünyasında çığır açan bir araba olur. Hemen ardından İspanyolca matadorların boğa güreşlerinde kullandığı kılıç adını alacak 4 koltuklu Marzal konseptiyle Lamborghini Espada'yı üretir. Daha sonrasında adını Manuel Rodriguez'i öldüren boğadan alan Lamborghini Islero çıkar ortaya. 1971'de çıkan Lamborghini Countach, arkayı görmenin mümkün olmadığı tasarımı ile markanın yukarıya doğru açılan kapıları kullandığı ilk aracı olur. Lamborghini yıllar içerisinde her ürettiği model ile çığır açmaya devam eder. Estetik çizgileri, sürati ve sahip olduğu güç ile hızla ün kazanan bu araçlar spor araçların vazgeçilmezlerinden olacağını gösterir. 1972 yılında zor duruma düşen Ferruccio, 1970'lerden beri süregelen petrol krizi spor otomobil ve traktör satışlarını etkilemişti. Bunun üstüne bir de Güney Afrika'dan verilen yüklü traktör siparişinin iptali ile şirket daha da zora girer. Şirketin %51'lik kısmını İsviçreli arkadaşı Rossetti'ye satmak zorunda kalır. Traktör fabrikası da Same Traktör grubuna satılır. Bir yıl sonra da Ferruccio tüm hisselerini Rossetti'ye devreder. Lamborghini kriz dönemlerinde dahi yeni modeller çıkarmaya devam eder. Onca zorluklara ve birçok kez el değiştirmesine rağmen Lamborghini hala dünyadaki en hızlı ve en estetik spor otomobilleri üretmeye devam etmektedir. Dev İtalyan markası günümüzde sadece lüks otomobiller değil, aynı zamanda bir servet değerinde olan sürat teknelerinin motorlarını da üretiyor. Lamborghini göl kenarında geniş arazisinde yıllık 800 bin şişe kapasiteli bir şarap fabrikası açtı. Ayrıca bu fabrikada iş adamının sahip olduğu otomobillerin sergilendiği bir müze de açıldı. Chrysler, Lamborghini'yi satın aldıktan sonra modern Diablo modelinin adını Countach yaptı. Ancak bu onun sürebildiği son otomobil oldu. Zira Ferruccio Lamborghini 20 Şubat 1993'te 77 yaşındayken hayatını kaybetti. Ardından milyonların hayallerini süsleyen bir marka bırakmakla kalmadı, aynı zamanda herkesin ders çıkarması gereken inanılmaz bir başarı hikayesi de bıraktı. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımızı beğenip abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.